Bugün WorldFood Gıda Fuarı'nda konuşmacıydınız. Mesajlarınızı özetleyebilir misiniz?
Bu benim ilk katılışım. Dolayısıyla bu fuarı da bu vesileyle tanımış, gözlemlemiş oldum. Ee, bizim panelimizin konusu teknoloji ve gıdanın, beslenmenin kesişimiydi. Ee, tabii oldukça geniş bir perspektif olduğundan işin e, mümkün olduğunca hem üretim tarafında, e, hani toprak tarafında tarım teknolojilerine, e, üretime doğru dönen kısmında endüstriyel gıda e, kısımlarına, e, tüketici tarafındaki davranış değişikliklerine ve işin birazcık e, sosyal medya ve dijital platformlar ekseninde pazarlama e, kısımlarına baktık. Dediğim gibi bu e, tarım nihayetinde, daha doğrusu beslenme dediğimiz şey, çok düşünmesek bile tarımdan bugünkü robotiğe kadar tarihin her döneminde o tarihin en önemli teknolojilerinin sahnesi olmuş ve hayatta kalmamızı sağlamak adına e, sadece karnımızı doyurmak için değil, aynı zamanda bir kültüre dönüştürdüğümüz beslenme meselesini daha sürdürülebilir hale getirmek için çaba göstermiş. Teknoloji de buradaki en kritik rollerden birini oynayacak önümüzdeki dönemde. Çünkü hem üretim kısmındaki verimlilik, hem e, bu işin depolama ve lojistik ve tüketim tarafındaki israfın engellenmesi, bir yandan da maliyetlerin düşürülmesi adına elimizdeki tek e, faydalı e, ve küreselleştirebileceğimiz araç teknoloji. E, biz de Oğul Türkkan'la birlikte bu konunun detaylarına bakmaya çalıştık. Umarım izleyenler için de keyifli geçmiştir.
Teşekkürler, keyifli geçti, sağ olun. İkinci soru da WorldFood İstanbul, e, İstanbul Fuarı'nın sektördeki önemi hakkında kısaca görüşlerinizi paylaşabilir misiniz?
Biraz önce de bahsettiğim gibi bu benim ilk ziyaretim olduğundan e, bu kadar köklü onlarca yıla dayanan bir etkinliğin tabii ki e, tarihçesine çok vakıf değilim. Ancak bu kadar zaman e, varlığını sürdürmesi bu sektör için ne kadar önemli ve anlamlı ve aynı zamanda işlevsel olduğunu da gösteriyor bize. Burada bunca salona yayılmış e, binlerce, binin üzerinde katılımcı, binlerce marka da gösteriyor ki Türkiye bu anlamda e, gerek üretici gerekse e, tüketici ve sağlayıcı bileşenler olarak son derece önemli bir rol üstleniyor. E, ve bizim panelimizin de kesişimine dönersek bütün bu firmaların, bu standların varlığını sürdürecek olan şey her parçasıyla teknoloji. E, ve bu tip fuarlar, bu tip buluşmalar panelleriyle, e, networking imkanlarıyla e, güncel kalabilmek, anlamlı kalabilmek, işlevsel kalabilmek adına son derece önemli. Daha da uzun ömürlü olması ve faydalı olmasını dilerim.
Çok teşekkür ederiz cevaplarınız için. Sağ olun.